Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Murat. Bugün sizlerle birlikte uzun sürede uzun süre sonra video evimdeyim. Ve farklı bir oyunla karşınızdayım. Giriyoruz. Seçiyoruz. Type. Tabi arkadaşlar ben bunu daha önceden oynamışımdır. Hı hı. Robux'um yok ya. V I P nasıl alayım abi? Arkadaşlar şimdi siz bu oyuna başladığınızda bu kadar arabanız olmayacak tabii ki. Şu olacak sadece. Ondan sonra para kasıp da ara, araba sürerek hızlı hızlı para kasabilirsiniz. Para kasarak şey, e, şey yapabilirsiniz. Araba alabilirsiniz. A, bu araba bayisini yükseltebilirsiniz. Bunu yapın. Bunları yaptık. Yapabiliyorsunuz. Ve sonrasında araba almak için bu dükkana giriyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Burada ev bile alabiliyorsunuz. Adam evin önünden vışt diye geçti. Şimdi arkadaşlar ben bu arabayı çıkarıyorum. Ve sürmeye başlıyorum. Arkadaşlar pardon, e, sesi kıstım. Çünkü yani aslında bir sessiz arabayla mı yapsak? Bu araba gider ama bir ses çıkar. Böyle de, böyle de çok sesi oluyor. E, şu arabamızı çıkarıyorum. Arkadaşlar bu arabayı bilenleriniz vardır. Ben bunu tam hatırlamıyorum ne arabası. Yani şimdi gidiyoruz. En az ses çıkaran araba bu. Arkadaşlar sizin kulağınıza fazla gelebilir bunun sesi. Çünkü yani belki öyle gelebilir. Benimkine az geliyor yani. Bak az önceki çok fazla ses çıkar. <clears throat> Şimdi arkadaşlar böyle araba, ben size bir yerleri göstereyim, bazı yerleri. Şimdi arkadaşlar ben gazlayacağım da. Abi çarptık. Çok burada değilim, haberiniz olsun. Şimdi şehrin merkezi nerede? Yahu. Dönüp dolaştık eve geldik. Evde değil de.
E tamam arkadaşlar. Şöyle bir yol gördük ya. Buradan girersek nereye çıkacağız değil mi? Merak ettiniz mi buradan girip nereye çıkacağımızı? Hadi bakalım. Uzun bir sürüşün ardından bayağı güzel bir yere çıkıyoruz. Gördüğünüz gibi orada bir daha var. Orada bir var. Ve şöyle çıkıyoruz. Evet çöl. Şimdi arkadaşlar coşacağız. Hadi bakalım. Orada yani normal yere gidiyoruz. Şimdi çölden çıkıp ve ana. Arkadaşlar şimdi dükkana girip ışınlana basıyoruz. Burası benim olacak on birinci arsa. Ev kurulmuş zaten. İnşallah küçük ev. Arkadaşlar tabii ki benim evim küçücük. Şuraya da bir arabayı çakalım. Evimizi gösteriyoruz. Ben bunu alabildim. Siz daha fazla para biriktirin, daha fazla. Daha büyüğünü alın arkadaşlar. Bakın. Aça aça gidebiliyoruz. Böyle lavabomuz. Böyle yatak odamız. Burası da diğer yatak odası. Ve full yatak odası. Yani burası çocuk odası da olabilir. Şimdi arkadaşlar ee, bakın böyle mutfağımız var ondan sonra. Mutfak, masa. E tamam bu kadar. Şimdi arkadaşlar başlayacağız. Coşacağız. Evin kapısını da kapatalım. Kapat. Kapıyı kapattık.
Şimdi gazla abi, gazla gazla. Arkadaşlar şimdi önce bir yarış pistine mi geldik? Ne yapıyoruz? Bir yarışa girsek. Fena olmaz değil mi? Neyse arkadaşlar yarışa gidemiyoruz. Şaka mısın ya? Aha. Nasıl? Abi, bu kadar hızlı. Nasıl yedi dakika olabilir bir video? Şimdi arkadaşlar gazlayacağız. Arkadaşlar maksimum sınırı bu arada bunun on dört. Gazla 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 gazla. Hadi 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 hadi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle. Bu anda çıkmanın yolu yok galiba. Neyse arkadaşlar bayi ışın. Arkadaşlar bu arada e, bayi ışınlanabiliyoruz. Bayi ışınlan. Gördüğünüz gibi arabaların iniyor mu? Işınlanıyor.
Şimdi ee, yükseltelim bir. Buraya ş- Neyse arkadaşlar. Bu videonun da burada sonuna geldik. Kanalımıza kanallarıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, like atmayı unutmayın. Sağlıkla kalın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Arkadaşlar bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanalıma, kanallarımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, like atmayı unutmayın. Sağlıkla kalın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Bay bay.